Selamlar herkese, Review Broow kanalından merhabalar. Bugün Kamiko isimli sadece beş euro olan, aynı zamanda beş dolar sanırım, beş dolar olan bir oyun oynayacağız. Nintendo Switch'in yapılmış çok güzel pixel art tarzında bir e, böyle bir indie oyun kendisi. Oyun hakkında sadece izlediğim videolarla ilgili hani bilgim var. Çok fazla bilgim yok. O yüzden bu oyunu hani bir ilk bakış tarzı bir oynayalım istiyorum. Kamiko oyunu basıyorum şu anda. <laughs> Oyun vardı açıkta. Close dedim. Bilge Broow seçtim. Başlıyoruz, evet. Oyun hakkında hani bildiğim kısa bir, bir oyun oldu ve böyle keyifli bir indie oyun olduğunu biliyorum sadece. Bildiklerim bu kadar. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Vay, bu neymiş? Soru işareti var. Play options ve soru işaretinden kaynak. Herhalde orası oyunu bitirdikten sonra açılacak. Bu arada sesi. Bu arada, bu arada oyunun müzikleri çok güzel ya. Çok güzel geldi kulağa. Oyuna bir play tuşuna basıyorum. Başladık. Ha, karakter seçeceğiz. Yamato var. Uzume. Hinome. Bildiğim kadarıyla e, bu Hinome kalkanını atıyor. Uzume e, ok ve Yamato da sanırım fighter tarzı bir şey. Ben Yamato'yu seçiyorum ve başlıyoruz. Hmm. Evet, kılıcımızı aldık. Yaşlı bilgi adamdan. Transit Realm'ın çocuğu diyor. Benim kelimelerimi duy. Evet. Bir Kamiko olarak yaratıkları temizleyeceğiz anladığım kadarıyla. Ve dünyalar arasındaki geçidi kapatacağız. Hadi bakalım, görevimizi aldık dededen. Kılıcımızı da aldık. Evet, şu anda Force of the Awakening diyor. Şöyle bakıyoruz oyuna. Şöyle bir baktığımızda Y kılıç sallama. Pause. Bu neymiş ya? Ha, tamam. X tuşu pause'muş. A tuşu da kılıç. Şu B tuşuyla dash yapıyoruz. Yukarıdaki tuşlarda şimdilik bir şey yok. Şöyle başlayalım oyuna. Şunları kırabiliyoruz. Ha, rupi, rupi, <laughs> rupi gibi şeyler var içerisinde.
Hmm. Combo barım var. sekiz hit combo diyor. Allah Allah. Şu ne? Kapıyı açtık. Güzel ya. Oyunun müzikleri çok güzel bu arada ya. Tam böyle sekiz bit kafaları. Tamam, şunları hop. Bu arada tuşu bası tuttum. Ha, o süper. Bir daha yapalım onu. Bırakıyorum. Güzel. Aynı böyle Zelda gibi hani. Bası tutunca kılıcı savuruyor ama biraz daha tabii bu Zelda'ya nazaran biraz daha atraksiyonlu olmuş. Yani eski Zelda'lardan bahsediyorum zaten. Şunu hop. Aa, yapamıyorum. Neden acaba? Tamam. Şuraya şöyle koşuyorsun ya, çok güzelmiş. Arıların, arılar da tehlikeli gözüküyor ha. Hop. Uh. Şuna basalım. Ha, hadi bakalım. Müzik ya, müzikler inanılmaz ya. Çok güzel. Yaratıkları kesince şöyle bir şey geliyor. Soul gibi hani şeylerde var. Soul oyunlarında falan olan ya da Onimusha gibi oyunlarda. Sanırım onlardan geliyor şeyimiz. Bu ne? Ya, şuraya ulaş, nasıl ulaşacağız ya? Ha. Tamam, geçit açıldı. Bunu alalım. Bu neymiş? Ha, onları ruhlu şeyler oraya doldurdum. Şu aldığım soul'ları. iki, üç, dört, on. Bir bakalım yine ne olacak? yirmi dokuz tane mi gerekiyormuş? Hmm. Şuna bas, tabii combo barım az olduğu için şu şeyi yapamıyorum, şarj edemiyorum. Bu neymiş? Ha, sanırım bunları aktif edeceğiz ya bir şekilde. Aşağıdaki şeye vereyim ben bunu ya.
Bayağı çıkıyor ha. Oyun da çok zevkli ya şey. Combo falan sistemi çok keyifli, güzel olmuş. Şuradan nasıl açacağız onu? Şuradan gidiliyor mu? Ha. Evet. Aşağıdaki şey, şunları, şu shrine'ları merak ettim ya. Ee, şöyle. Koşma olması iyi olmuş ya. Şöyle dash olayı iyi yani. Şunların hepsini keseyim de toplayayım şeylerden ya. Böyle çerezlik güzel bir oyun yani. Şu anda çok keyif alıyorum vallahi, güzel. Şimdi bunda ne varmış? Bu hatun kalkan atıyor. Böyle kalkan atarak hayatını sürdürüyor. Bakalım şurada atalım kalkan. Ya bunu çok şey yapmadım ya. Bu oyunda sanki böyle melee daha ama melee oynamak daha güzel sanki. Yakın dövüş fighter'la oynamak daha keyifliydi sanki ya. Hmm. Şöyle. <laughs> İyi. Tabii. Oh. Yani böyle mesela atıp koşup şey yapabiliyorsunuz ya. Değişik olmuş. Şunda ne yapıyor acaba? Bas tuttuğum zaman ne yapıyor? Aa, bu, bunu sevdim ama of, ortalığı darmadağın etti ya. Güzelmiş. Özellik iyiymiş ya. Ne yapmıştık ya az önce? Tamam. Aa, o ne? Yakından da kılıç da vuruyormuş. Aa, değişik. Bunu atıyorsun ama o zaman bu daha avantajlıymış bu çar. Güzel ya, çok tatlı. Save yaptı. Mesela şu kalkanı atıyorsun. Sonra o kalkan gelene kadar da e, küçücük dipçik gibi kılıcınla da kanırtabiliyorsun. Şurada şöyle şey yapmasım var. Katliam yapasım var. Hop. Oo. Güzel güzel, nice. Sevdim.
Evet. Şurada da bir katliam yapasım var. Wow. Onu da temizledi. Sonra hepsi böyle geliyor ruhlar. Çok güzel olmuş ya bu olay. Hop. Lan. Güzel güzel. Aa, şunu uygun bir yerde çıkarsak ya, şurada atıyorum hani uygun, çok uygun değil ama. Evet. Evet. Ok olayları. Ha, bir dakika. En fazla ilkinde bir tane atıyor. İkincisinde iki tane, üçüncüsünde de üç tane atıyor. O şekilde mesh, meşleyince üç tane çıkıyor en fazla yani. Güzelmiş. Şunları da alıyorum. Bunda şey var mı acaba? Başka bir şey yok. Ok, bunun olayı ok. Güzel ya yani. Çok ya bu karakter de güzelmiş. Şöyle bakalım. Bunun şeyi neymiş ya? Şarj, şarj hareketi nasıl bir şey bakalım. Oo. Güdümlü ok olayları. Hop. Hepsini vuruyor ve böyle bir ufak bir şey oluyor sonra. Öyle bir tatlı bir duruş olan oluyor. Güzelmiş ya. Sonra oh hepsini alıyoruz. Ah. Öyle. Ups, bitti. Ruhum yok fazla. Ruh diyorum. Yani en çok şey sevdim ama ya. Kılıçlı Hatun'u sevdim en çok. Aynen. Oh. Lan. Ormandaki hatun mantarları patlatıyor. Şu şeyler neymiş? Onlar ne acaba onlar ya? Jelibon falan mı acaba? Şurada tatlı bir katliam yapsak. Ekrandaki herkese patlatıyor zannettim ama iki kişi bıraktı. Yani. Aynen böyle bir oyun işte.
Aynen. Evet. Oyun çok güzel. Yani bayağı oynatıyor kendini. Her karakterle de tekrar baştan baştan oynayabilecek böyle çerezlik bir oyun olmuş. Fiyat da çok uygun. Yani beş euro hani Nintendo için gerçekten iyi fiyat. Nintendo Switch'in biliyorsunuz eShop fiyatları çok fazla uygun değil. Hani gerçi Neo Geo oyunları falan var ama bu onlardan da ucuz. Hani bu bu fiyat aralığında gayet alınabilecek makul bir oyun. Her şey modunda nasıl olacak? Öyle bir bakabiliriz. Şöyle mesela güzel gözüküyor hani dışarıdan da tatlı gözüküyor. Aynen şöyle baktığım zaman da çok güzel, çok tatlı gözüküyor. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle bakalım. Yani bu oyun oynanır her türlü. Bence fiyatını da uygun. Bu oyundaki bütün karakterlere baktık. Ee, tek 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 baktık hepsine. Oyunun amacı anladığım kadarıyla o kapıları açıp işte şu geçidi açmak ya da geçidi kapatmaktı galiba, değil mi? Pardon. Şu şekilde şöyle bakarsak çok güzel gözüküyor yani, hani oynanır her türlü. Bence bu oyun güzel olmuş. Fiyatını da hak ediyor yani bu fiyatı. beş euro yani hak ediyor ben ne ki yani zaten diğer oyunlara göre. Yani ben de bu videoyu burada bırakacağım. Bu oyunu oynamaya devam edeyim biraz. Fena değil. Ben hatta şuradan yani böyle şu şekilde daha yani böyle çok güzel oluyor ya. Keyifli olmuş. Durum bu. Ben bunu oynamaya devam edeyim biraz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.